Sonsuz bir aşk var yüreğimde. Uçsuz bucaksız çöller ya da okyanuslar gibi. Güneşin batıp ayın aydınlatması gibi geceyi. Sonsuz, sonsuz bir aşk var yüreğimde. Gürül gürül çağlayan bir şelale gibi. Ya da akıp giden nehirlerin deniz ile buluşması gibi. Sonsuz bir aşk var yüreğimde. Uzayın karanlığında kayan bir yıldız gibi. Ya da yağan bir yağmur damlası yere düştüğünde bitmeyen sel olup, sel olup nehirlere karışan. Sonsuz, sonsuz bir aşk var bende. Birbirini kovalayan günler gibi. Yelkovanın akrebi kovalaması gibi. Biri biterken biri başlayan hayaller. Nefes, nefes almak gibi. Sonsuz bir aşk var bende. Dilden dile, dilden dile dolaşan efsane. Hiç, hiç de bitmeyen bir masal. Uzayıp giden yıllar, uzayıp giden yıllar gibi. Senden sonra, senden sonra dinmeyen sevgili, senden sonra dinmeyen gözyaşlarım gibi. Gözyaşlarım gibi sonsuz bir aşk var bende. Sonsuz, sonsuz bir aşk var bende.